Merhabalar B H D Borsa Analiz YouTube kanalı takipçileri. Bugün yine takipçilerimizden gelen istek üzerine Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi hissesinin incelemesini yapacağız. Daha öncesinde kanalımıza abone olmanız, yorum yapmanız hisselerimizin analiziyle alakalı ve beğenmeniz bizleri mutlu edecektir. Şimdi hemen hissemizin analizine geçmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi hissemizde e, görüldüğü üzere normal e, toplama bölgesi diyebileceğimiz bölgeye yaklaşmış, hatta oraya fitil atmış durumda. Daha sonra e, öncesine baktığımızda hissemizde çok e, spek bir yükseliş sonrasında e, ciddi bir spek hareketlerin devamı ve düşüşü görmekteyiz. Peki şu aşamadan sonra ne olacaktır? Dikkat ederseniz şurada şöyle bir bandımız var. Düşenle alakalı. Zaten burada da düşen kanal kırılmamış hala görülüyor. Şöyle baktığımızda hala görülmemiş düşen kanal. Ama buralar dip seviyeler artık diyebileceğimiz yerler. Fisher arkadaşlar e, indikatörüne göre de dönüş seviyemiz yaklaşmış. Hafiften bir dönüş emareleri vermeye başlamış. Peki bu doğrultuda toplama bölgemiz kaçla kaç bandı olması lazım? Öncelikli olarak onu söyleyeyim hemen arkadaşlar. Şu bölge e, hatta iki seksen diyebileceğimiz yer, e, aynı zamanda şu bölge diyebileceğimiz yer arkadaşlar. Burası kaçmış? iki otuzlar. iki otuzla iki seksen bandı toplama bölgesi olabilecek nitelikte arkadaşlar. Zaten iki otuzun altına da çok fazla düşeceğini zannetmiyorum. Peki arkadaşlar toplama bölgesini gösterdikten sonra, yani şu andan itibaren kademeli alım bölgesi diye söyledikten sonra hissemiz şu aşamada. Destek ve dirençlerimiz neler? Hisse nasıl bir hareket yapabilir? Ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Ee, hissemizde hemen şurada sağlam bir direnç yapmış durumda. Arkadaşlar ilk hedefi hissenin e, kendi kanalını, yani kendi normal düşeni kırdıktan sonra gitmek isteyeceği yer üç otuz noktasıdır. üç otuz noktasında bir direncimiz var. Daha sonra da arkadaşlar hissemiz üç seksen bandına gitmek isteyecektir. üç seksen bandından sonrası ise dediğim gibi şu şekilde beş yirmi dört gibi orta vadede tekrardan hedef yapacaktır. beş yirmi altı bandını hedef yapacaktır. Şuradan hemen ben diğer e, indikatörlere de bakmak istiyorum arkadaşlar. Durum nedir diye. Baktığımızda buradaki indikatörde çok fazla bir e, hala düşen devam ediyor gösteriyor ama Fisher'a baktığımızda da artık dip seviye ve dönüş emarelerinin e, başladığını görmekteyiz.
Hissemizde hacim yoğunluğuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, hacim düşük hacimle düşüyorsa, hacmi düşük olarak düşüyorsa, hisse aşağı yönlü geliyorsa bu iyi yöndür. Hacmi e, yükselmeye başlamış. Evet, hacminin yükselmeye başlaması iyi. E, bugün de pozitif olarak kapatmış zaten hissemiz. E, arkadaşlar genel olarak teknik bilgilere baktığımızda e, osilatörler arkadaşlar bizim için baz alacağımız iki osilatörümüz arkadaşlar. Al sinyalini vermesi e, biraz daha destekliyor bizi. Bir tanesi de sat sinyali veriyor osilatörlerden. E, daha da bu aslında dip kısmına yaklaştığımızın da emaresidir diyoruz arkadaşlar. Hisse bundan sonraki amaçla nasıl hareket edebilir? O konuda da hemen şey yapayım arkadaşlar. Şu vaziyette buradan dönüş yapmış gibi görünüyor. Daha sonrasında e, şu şekilde şu kanaldan, dipten şuradan ayrılması, tekrar bir düzeltme yapması ve bu şekilde yükselmesini bekliyoruz arkadaşlar hissemizin. Değerli arkadaşlar, e, Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile alakalı genel anlamda yapacağımız açıklamalar bu şekilde. Bunun haricinde tekrardan hatırlatmakta yarar görüyorum. E, kanalımıza abone olmanızı arkadaşlar, e, beğenmenizi, hisse analizlerimizle alakalı yorum yapmanızı özellikle e, istiyorum sizlerden. Aynı zamanda bu hisse yorumlarıyla alakalı al, sat, tut tavsiyesi vermediğimizde özellikle altını çiziyorum. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.